Nerede bu?
Ücretsiz oyunlar.
Karşında olmadığını nereden biliyorsun?
<laughs> Beni kandıramazsın. Senin olmadığını biliyorum.
Ücretsiz bir oyun.
Sizin de.
Hiçbiriniz ücretsiz mobil oyun değilsiniz. Mobil piyasa.
İyi eğitmiş sizi. Ama her şeyi öğretmemiş.
Her ne kadar D C tayfadan olsam da Marvel'ı severim. Özellikle filmlerini. Özellikle eski filmlerini. Malum yenileri bir tık fazla bağımsız ve güçlü kadın içermeye başladı. Durun artık yeter. Kimse bunları sevmiyor. Hazır sinemanın vaziyeti böyleyken ve geçenlerde kirayı ödediğim için maddi olarak sıfıra yakınken ben de Marvel'ın mobil oyunlarına bakmaya karar verdim. Kendileri alt tarafı on yıldan fazladır mobil oyun geliştiriyorlar ve en azından konsol ve bilgisayar oyunlarına nazaran bunlar ücretsiz. Ciddi ciddi son bir haftamı bunları oynamaya ayırdım. Onları her yerde oynadım. Dışarıda, içeride, halı sahada, arkadaşların yanında ve tuvalette. Sonunda da şunu anladım. Bu oyunlar ücretsiz değil.
Bana yalan söyledin.
Mesela Marvel Mystic Mayhem her ne kadar kendisini rol yapma oyunu sanıyor olsa da bu bir sırayla rol yapma oyunu. Yapımcı NetEase, kendisi Marvel Rivals'ın da geliştiricisi olur ve P C için yaptıkları Overwatch klonuna Türkçe dil desteği mevcut. Ama bütçeleri herhalde küçücük bir mobil oyunun çevirisine yetmedi.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
Mystic Mayhem aslında Honkai Star Rail ve A F K Journey'in birleşimi. Geliştiriciler her iki oyunu da dikkatle incelemiş ve ikisinin de en boktan özelliklerini almışlar. A F K Journey'de dövüş esnasında karakterleri kontrol edemiyorsunuz. Burada da edemiyorsunuz. Üç oyun da enerji sistemiyle çalışıyor. H S R ve A F K Journey'deki gibi dört beş karakter sınırlaması burada yok. Burada üç karakterle sınırlısınız. Ama monetizasyon konusunda haklarını yemeyelim. En açgözlü bildiğimiz bu iki gaçayı kıskandıracak düzeyde bir açgözlülüğü var. Oyunda paran şampiyonu güçlendirmeye yetse bile hesabın gereken seviyede değilse o şampiyonu güçlendiremiyorsun. Doğal olarak da seviyeye geçemiyorsun çünkü şampiyonların ezik. Hatta oyun utanmadan bunu sana seviyeye girmeden ve starta basmadan önce iki kere söylüyor. Ezik olduğumu biliyorum, başka seçeneğim yok.
Ağlama hadi oyna.
Bu durumda iki seçeneğiniz oluyor. Ya dungeonlarda takılarak grind yapacaksınız ki eğer oyunun keyfinin istediği beş şampiyona sahip değilsen bir bok grind falan yapamazsın. Ya da
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Tuttu fırlattı kalbimi.
oyundaki P V P daha çok trollüne yapılmış gibi. Rakipleri gıdıklayamadığınız maçları hızlandırmak bir yana onları direkt geçebilirsiniz. Kimin daha zengin olduğu zaten dövüş başlamadan anlaşılıyor. Hikaye modunda seviyeyi direkt atlayamıyorsunuz. Oysa ki ille de bir şey atlatacaksak bu P V P değil de P V E olmalıydı. Ama neyse, mantık aramayalım. Oyunun asıl olayı şampiyonların yeteneklerini doğru bir şekilde kullanarak mücadeleleri kazanmak ve NetEase ekibi. Bunu neden otomatiğe alma özelliği eklediniz? Oyunun ne anlamı kaldı?
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Ama neyse ki geliştiriciler Marvel evrenine hakim. Hem bu Marvel temalı ilk oyunları da değil. Mesela Hulk nedense heal atabiliyor. Sonuçta kendisi yeşil renkte. Yeşil ise can basmak, iyileştirmek falan anlamına geliyor. Oyundaki görsel efektler çok güzel olsalar da sürekli aynı şeyleri izlemek acayip bayıyor. Geliştiriciler her boka atlama özelliği koyup da gerçekten gereken bir yere koymamışlar. Bak bunu biz çizdik. Bunu yüzlerce, hatta belki binlerce kez izleyeceksin.
Yeter lan yeter! Yeter!
Marvel Future Fight'ı Diablo veya Dungeon Hunter'dan ayırmakta zorlanıyorsanız körsünüz. Arada dağlar kadar farklar var. Mesela Future Fight'ı oynamak daha stresli çünkü sürekli karşınıza çıkan avantajlı teklifler siz onları kapattığınız an avantajlı olmaktan çıkıyorlar. Bu çok avantajlı olmak, sen kapatmak, o halde avantajlı olmamak, sen düşünmek, muz değer kaybetmek. <laughs> Oyunun birden fazla artısı var. Mesela mağazası göz yormuyor. Her şey kategorilere ayrılmış. Kategorilerin bile alt kategorileri var. Oyundaki her şey satılık. Bu kadar kapsamlı bir mağazayı en son Gangstar Vegas'ta görmüştüm. Eğer oyun oynamak sizi bayıyorsa onu oynamamak gibi bir seçeneğinizin olduğunu unutmayın. Hayır, oyunu silip onu unutmaktan bahsetmiyorum ki bu da bir seçenek. Onu gerçek anlamda autoplay alıp oynamayabilirsiniz. Hatta size şu kadarını söyleyeyim. Enerji tasarruf modunu açıp hiç izlemeyebilirsiniz. Oyun arka planda kendi kendine oynayacaktır. Siz de kazandığınız zamanı kişisel gelişime harcayabilirsiniz. Autoplay'in olmasının da bir sebebi var. Oyunda bir gameplay yok. Seviyeniz yettiği sürece bozuk olan özellikleri spamlayarak ortalığı dağıtıyorsunuz zaten. Marvel'ın hakkını yemeyeceğim. Oyunda bir hikaye ve cutscene misali bir şeyler var. Ama onu da otomatiğe alabilirsiniz. Oyun kendisini oynamanızı istemiyor. Sizden sadece para istiyor. Ama o parayı size vermeyeceğim Marvel. Onun yerine uyguna Google Play veya iTunes kart alıp başka oyunlara vereceğim. Çünkü böylesi daha karlı. Özellikle bu alışverişleri Kabasakal'dan yapıyorsanız. Çünkü kabasakal online nokta com sayesinde hem güvenli hem hızlı bir şekilde oyun içi ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Bu sayede pay to win canavarlarına karşı da bir güvenceniz olur. Üstelik mağazanın fiyatları daha uygun ve sizi finansal olarak öldürmek yerine bazıları gibi size yardımcı olmaya çalışıyor. Ve oyun dünyasında eksik kalmamanız için geniş bir ürün yelpazesi sunuyor. P U B G, Metin iki, Valo, Mobile Legends veya Supercell oyunları için uygun app'ini alabilir, Steam, Epic Games hatta Origin gibi platformlar için cüzdan kodu kapabilir veya fazla kafa yormadan istediğiniz oyunu normal fiyatından çok daha uyguna satın alabilirsiniz. Çok fazla seçenek var ve indirimler deli dehşet. Ayrıyeten alışveriş süreci son derece güvenli ve hızlı. Az önce sadece yüz otuz liraya beş dakika içerisinde Shifu'yu satın aldım. Artık bosslardan doya doya dayak yiyebilirim. Eğer entelektüel bir maymunsanız ve işin ticaretini düşünüyorsanız Kabasakal'da kendi mağazanızı bile açabilirsiniz. Hesap, skin veya başka oyun ürünlerinin alım satımı ile ilgilenebilir ya da ürünlerinizi doğrudan Kabasakal'a satabilirsiniz. Platformda yakında fiziksel ürünleri de satma imkanınız olacak. Sırf bu videoyu özel Kabasakal'dan dilendiğim beş adet App Store ve beş adet Google Play yüz T L'lik kartları çekilişle sizlere vereceğim. Yapmanız gereken tek şey videoyu beğenip açıklamadaki linkten Kabasakal'a üye olmak. Evet, iki şey oldu. Kazananları da yorumlardan seçeceğim.
Marvel Snap ise belki de franchise'in en başarılı oyunudur. Kendisi yılın oyunu bile seçildi ve bunu aslında normal karşılardım, eğer oyunun Google Play'de üç yıldızı olmasaydı.
Ha evet, parayı çok seviyorum. İyi ki varsınız. Para çok önemli.
Kendisi çıkmadan önce Marvel onu son derece free to play dostu bir oyun olarak tanıtıyordu. Hatta açıklamasında bile bu ima ediliyor. Ama işte milyarlık bir şirket de olsan yalan söyleyebiliyorsun. Bunlar da sadece seçim öncesi vaatlerdi. Marvel Snap günümüzün en açgözlü oyunlarından bir tanesi. Hakkında Forbes bile konuştu. Bu bir kart oyunu olduğu için maaşınızın çoğu kartlara gidiyor. Kart koleksiyonları da doksan dokuz dolarcık gibi ezik fiyatlardan satılıyor. Oyuna girdiğiniz gibi de mağaza size toplamı beş bin sekiz yüz elli lira olan teklifler sunuyor.
Sana yirmi lira mı verelim, bir sonrakine ikiye katlayarak mı verelim?
Para harcamak istemezseniz de oyunun size haftada bir verdiği ücretsiz bir tane kartı alabilirsiniz. Oyundaki düzgün bir kartın fiyatının dört bin iki yüz T L olduğunu hesaba katarsak oyuna her hafta uğrayın derim. Kartlar pahalı oldukları kadar da kötü görünüyorlar. Çizmekle uğraşmak yerine Pinterest'te aratsalar daha iyi seçenekler çıkardı ki çizmekle uğraştıklarını da hiç sanmıyorum. Yine Marvel'ın bir başka oyunu olan ve sıfır gameplay içeren Marvel Collect'te bile bu kartlar çok daha iyi durumdalar. Tabi sıfır gameplay içeren bir oyunda neden donate var ve neden bu kadar pahalı hiçbir fikrim yok ama vardır herhalde Marvel'ın bir bildiği.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kapat. Hiçbir şey bildiğim yok.
Marvel Future Revolution ise Netmarble'ın son derece iddialı açık dünya aksiyon oyunuydu. Oyunun bir konusu, fena olmayan görsel efektleri, çok fazla sıkmayan gameplay'i ve cutscene misali bir şeyleri vardı. Kendisini oynamak mümkündü, gerçek anlamda. Tabi bunlar yine de oyunun kapanmasına engel olamadı. Malum bu oyunun çıktığı vakit ortalıkta zaten Genshin Impact diye bir oyun vardı. Ve istediğiniz kadar sağlam grafikli, kaliteli triple A oyunları geliştirin. Oyuncular her zaman fiziksel yasalara uygun bir şekilde sallanan göğüsleri tercih edecektir. Çünkü bu güzel, bu güzel değil. Tüm bunlara rağmen Future Revolution ilk ay otuz milyon dolar kazanmıştı. elli milyondan fazla da kullanıcısı vardı. Bu aslında çok iyi bir başlangıç ama ne yazık ki günümüzde milyarlar kaldıran oyunların çıktıkları ilk ay gelir konusunda otuz milyonu bile geçemediği bir evrende Future Revolution'ın ilk ayda kazandırdığı zavallı otuz milyon dolarcık Marvel'ı oyuna güncelleme getirecekleri kadar tatmin etmemişti.
Kardeşim siz ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
Ama eminim Marvel Contest Champions'ın kazandırdığı para onları tatmin ediyordur. Sonuçta geliştiricilerin de eve ekmek götürmesi gerekiyor. O yüzden oyuna girdiğinizde karşılaşacağınız altı adet banner sizi korkutmasın. Ayrıyeten kocaman bir mağaza ve mağazanın içerisinde başka bir mağaza ve mağaza olmasına rağmen kendine mağaza demeyen mağazalar. Tüm bu mağazaları bir kenara bırakırsak bu bir aksiyon dövüş oyunu ve animasyonları gerçekten güzel. Görsel efektler falan harika. Bu ise hangi tarafın daha varlıklı olduğunu gösteren bir gösterge. Emin olun ona karşı gelemezsiniz. Önceki oyunun aksine Marvel bu oyunu her ay güncelliyor. Bu güncellemelerin yüzde doksanı oyuna yeni şampiyon ekleyip onu bilerek eski şampiyonlardan daha güçlü yaparak oyuncuları para yatırmaya teşvik etmek, kalan yüzde onu da Pride temalı etkinlikler getirmekten ibaret olabilir. E belki de bu yüzden ikide bir boykot ediliyor ve hakkında dilekçe kampanyaları başlatılıyor. Marvel'ı millet oyunu bilerek pay to win çöplüğüne dönüştürdüğünüzü söylüyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Siktir et! Ya bu gece Gel ya da bu gece gel.
Marvel'ın geliştiricileri sadece yol parasına çalışıyorlar ve maalesef Marvel evreninde pek fazla da karakter yok. O yüzden geliştiriciler oyuna her ay yeni karakter eklerken zorlanıyorlar. Bu yüzden karakterler genellikle aynı karakterlerin farklı evrendeki halleri oluyor. Mesela oyunu uzun bir süre bedava oynarsanız tamı tamına bir tane örümcek adam sahibi oluyorsunuz. Bu da başka bir örümcek adam, ninja örümcek adam, tuhaf örümcek adam, siyah örümcek adam, kırmızı örümcek adam, iki adet dişi örümcek adam, bir adet punkçı örümcek adam ve favorim, haram örümcek adam. Bu ise geliştiricilerin götlerinden uydurduğu Henchpool karakteri. Kendisini Venom'un yüzüne Deadpool maskesi takarak yaptılar ve bunu beş kez tekrar ettiler.
Bu kadar yıpratma ya kendini. Ha ben salıncağı görünce
Geliştiricilerin iki bin yirmi beş yılında bir mobil gacha oyununu hangi hakka hizmet Steam'e çıkardıklarını ise inanın hala anlamış değilim. Bunu neden yaptınız?
Ben bir malım. Gerçekten.
Marvel Strike Force ise gameplay bolluğundan sıkılan oyuncular için geliştirilen bir sırayla rol yapma oyunuydu. Ve hayır Marvel, bu oyun ücretsiz değil, hem de hiç. Oyunun konusu dünyayı Thanos'tan kurtarmaktı. Ama oyuncular Thanos'tan daha tehlikeli olan bu denli bir gacha sistemine hazır değillerdi. Şöyle ki, bir noktadan sonra ilerlemek çıtırından zor oluyor ve rakipleri alt edebilmek için oyunun önerdiği kartlara sahip olmanız gerekiyor. Evet, alt tarafı üç yüzden fazla karakterin içinden o seviye için gereken beş karaktere sahip olmalı ve gereken düzeyde güçlendirmelisiniz. Her karakterin dörder tane skill'i ve altışar tane de itemi olduğunu hesaba katarsak.
Sıkıntı kardeşim ya.
Ama şükürler olsun ki Marvel açgözlü bir şirket değil. O yüzden karşımıza sürekli banner veya özel teklifler fırlatarak bu yükü az da olsa üstümüzden almaya çalışıyor. Hatta oyuna yeni başlayan birisine sunulan süreli özel tekliflerin toplam fiyatı dört bin beş yüz T L civarında. Ve bu donate çeşitliliği seviye ilerledikçe artıyor. Seviye ilerlemek ise son derece basit. Malum oyundaki her şeyi atlayabilirsiniz. Diyalogları, sandık açılma animasyonlarını, çok nadir olan kat sahneleri, level'ları bile hiç oynamadan atlayabilirsiniz. Hatta yeterince paranız varsa oyunun kendisini bile atlayabilirsiniz. Oynamadan. Sadece yedi bin dokuz yüz T L'cik karşılığında direkt max seviye olabilirsiniz. Ayrıyeten yanında kasılmış karakterler de alıyorsun ve seviyeleri de otomatik geçiyorsun. Hepsini de olayı zaten bu seviyeleri geçmek olan bir oyunda yapabiliyorsun. Harika. E tabi bu tarz oyunlar oynayan kişiler de geri zekalı değil kısmen. O yüzden Marvel'ın açgözlülüğüne isyan ettiler. Hatta son derece taraflı olan Polygon bile bunun hakkında konuşmuştu. Oyuncular paralarını geri istiyor ve oyunun ekonomisinin düzeltilmesini talep ediyorlardı. Marvel ise çok rahat ve profesyonel bir şekilde hiçbir şey yapmadı. Video boyunca bahsettiğim oyunların yapımcıları aslında doğrudan Marvel değildi. Maalesef Marvel'ın bir oyun stüdyosu açacak kadar parası yok. O yüzden oyunları kendileri yapmak yerine başkalarına yaptırıyor. Sonuçta Marvel'ın daha fazla zarara girme lüksü yok. Ama bir aralar kendi oyunlarını kendileri yapmaya çalışıyordu. Bunlar özgün oyunlardan ziyade başka oyunların klonuydu ve başarılı oldukları da söylenemezdi. Mesela Marvel Realm of Champions son derece kaliteli animasyonlara sahip olan sinematikleriyle bir dönem çoğu oyuncuyu heyecanlandırmıştı. Kendisi Battle Royale MOBA karışımı bir şey olacaktı ama sonuç olarak ne olacağını geliştiriciler bile anlamadı ve ortaya Marvel evrenli Brawl Stars çıktı. Sonra da herhalde oyundan nasıl para kazanacaklarına karar veremediler ve oyunu kapattılar. Kendisine para yatıran kişilerin paralarını da iade ettiler. Başka bir oyuna aktararak herhalde.
Paramı geri ver, paramı geri ver.
Aa,
Para mara yok. Bitti gitti.
Marvel Avengers Academy ise Marvel anlamda ilk Sims denemesiydi. Ne yazık ki çok fazla yaşayamadı. Marvel onu yeni projelere odaklanma bahanesiyle kapattı. Marvel Super War ise Mobile Legends olmak istiyordu ama daha başlamadan batırdı. Herifler bir ara nedense kendi Pokemon Go'larını da yapıyorlardı. Daha doğrusu yaptırıyorlardı. Pokemon Go'nun geliştiricilerine. Ama maalesef Pokemon modası geçeli altı yıl olmuştu ve oyun daha başlamadan kapanmıştı. Oyuna para yatıranların paraları da oyuncuların Pokemon Go hesaplarına aktarılmıştı. Şu aktarma olayına bir son verip paraları doğrudan iade mi etseniz artık?
Yok. Peki.
Evet, bu kişilerin neden oyun yapmaya kalkışmadıklarını şimdi anlıyorum. Bu konuda kötüler. Eğer bu videoya on bin beğeni gelirse biraz da Marvel'ın rakibinin oyunlarını kurcalayacağım. Eminim orada da bir şeyler terstir. Siz de o esnada beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.